Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Merc. Bugün sizinle Opposition modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, tüm dünya savaş açmak üzereydik. Yani en kötü ne olabilir ki diyerek girdiğimiz savaşlardan bir tanesi. Bir Dünya Harbi gibi. Oo, gel hadi. Ve bum. Barış var mı? Var. Hocam isim bug'da kalmış. Meclis, Meclis Peace. Oh oh, Kuveyt'e kadar ilerleyeceğim. Baş üstüne efendim. Lan. Neyse. Uçak üstünlüğü tabii ki de yok. Filipinler de gelsin. Hocam bir an önce şöyle ilerleyebilir miyiz? Sen de aynı şekilde. Olabildiğince hızlı ilerleyelim. Kapatın hemen orayı. Şurayı da kapatın hemen. Oh, dünyanın eksiği var. Portugal. Biri gitti. Hızlıca ilerlemeye devam. İlerleme hatta bu yöne yapıyorum. Kapat kapat hemen kapat. Oha. Hiçbir çıkartma falan da göremiyorum. Ha, yavaş yavaş düşmanla karşılaşmaya başladık. İlerle ilerle ilerle. Hiç, hiç durmayın. Pinle burayı da. Şimdi dur. Şöyle devam. Ben seni bir yılanlatayım buralarda.
O Helen'i de yediler. Herkes ekmeğinde bugün. Aha. Macera dolu Amerika geldi. Durun durun. Son dördünüz bu tarafa, geri kalanınız bu taraftan ilerliyor. Hemen gidip şuradaki portları ele geçir. Burada gene mi benim korum değil ya? Of. Güzel. İsrail'de yedim. Neresi kaldı? He. Tamam, o kadar da kalmamış. İstanbul'u yiyeceğim. Burayı Amerika tutuyor. Şuraya kapat şöyle. Hocam işe yaramasa da şu uçakları bir getirelim. Levant'ta belki iş yaparlar. İlerlemeye devam. Amerikan Irak'ta gitti. Tek Kuveyt sıkıntımız kaldı galiba. Bir de şurası, bir de e, İstanbulcuk. Bir yandan buna da gidelim. Hocam şuradan. Hatta keşke bunu almasaydım. Güzel. Çok iyi oldu. Evet ve Refet Paşa. Yes, normalde P C'min tamamlaması lazım ama ben mal gibi şey yaptığım için. Hocam seni de şöyle bir annex desem. Tamamdır. Şimdi P C'mi Şimdi P C'mi atabiliyorum inşallah. Amerika değil hocam, benim benim. Yes.
Herkes de peace olmadım tahminen. Yok, olmuşum. Evet ve ilk defa herhalde şu şeyi yapabildim. Şimdi İran'ı yemek istiyorum. Almanlar ticaret partneriniz benim. Her zaman gibi. Bu ne yaptı? Milli şef. Şeyler basıyordur herhalde. Şöyle aşağı falan gitti hocam. Ee, fabrika mabrika bir şeyler. Diyeceğim fabrikan yok senin galiba. Sen benim başıma iş açacaksın gibi. Diyeceğim. Şey vardı bunun. Burası. Yes yes yes, bunlara git. Şeyleri yeme fokusu tamamlandı. Şöyle yiyeyim. Yürüyelim. Hemen de birileri isyan ediyor. Kim ediyor? Tüm Irak. Irak'a benim niye korum yok? Decisions. Yok abi, ben Irak korum yok. İlginç. Unutulmuş olabilir. Ama Irak'ta korumuz yok. Carrier. Haberin olsun. Ee, uçak araştırmaları devam. Hiç basamayacağım uçağı tahminen ama. Şurayı bir koruyabilir miyim? Burası bayağı iyiymiş. Şuna bak. Ve şunları da bir... Hadi bunlar kurulsun. Gerek bile kalmadı. Hocam buraları kırmayın ama ayıp denen bir şey var sonuçta. İran'da yedim anı itibariyle. Oha, Afganistan'a bak. Deni- Greater Afganistan. Denize ulaşıyor. Şu Traitors'ların işini halledelim.
Güzel gidiyoruz, iyi iyi, keyifli. Şu uçak doktrinine ver hani dediğim gibi. Uçağa basamayacağız. Şu an elimdekilerle bir şeyler deneyeyim. Radyo ver. dört engine'e geçebiliyorsak geçelim. İki tane turret var. Bu bile altmış yedi production oldu ya lan. Geri döndük. Bizi özlediniz mi? Klasik köşeler kor. Yemen de mi traitor? Yemen de traitor, okey. Kullanmadığınız uçaklarınız mevcuttur. Lütfen kullanınız. Kullanayım. Ee, paşa hasta olma. Ya da yaralanma, yani bir şey olma. Çöldeyiz. Hey be. Fahrettin Paşa ile yeniden buralara gelmek. Klasik bir Osmanlı olup papıt mı bıraksaydım birazcık ya? Onu şeyde yaparım. Ee, işim bitince yaparım. İşte burada bir İran, şurada bir Arap devleti. Klasiktir. Yani merkez sınırlara gelsin lütfen. I am your kalif. Şu yolları birbirlerine bağlayabilir miyim ya? Lan. Neyse çaktırmayın. <laughs> Orası biraz ilginç oldu. Şöyle şuraya taktık mı? O aşağısındaki attrition. Şöyle bir şuradan geçeyim. Şu çocuklar supply alsın. Aa yedim diğer taraf direkt. Ya ciddi misin? Bu da bir şey olması lazımdı.
Ee, birazcık da ofensif verelim, ne olacak? Infantry Expert. Ve Baba Yahya. Senin hainliğinde şeyini ödettik, sonucunu ödettik. No. Vallahi sonunda bir pekti. İstenilen <laughs> şeylerle yaptık. Şunu ben bir alayım. Canım sen bir gelsene. Sonra elimizdeki P P'leri ne yapalım? Şöyle bir P P iki yüz elli deyip şuraya bir demont atasım geldi. Tutar mı bilmiyorum. He, vermedi. <laughs> Denemeye değerdi. Burası niye böyle? Oh, what? Neyse, sorgulamıyorum. Şöyle başka bir yere tıklayayım da gözüm parlıyor orası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Osmanlı'yız yeniden. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Modun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yaptığım modların linkini açıklamada bulabilirsiniz. Ee, Discord kanalımızı açıklamada bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.